Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Islam toplumu Milli Görüş Teşkilatı'nın muhterem Genel Başkanı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Sayın Başbakan Yardımcısı, muhterem Divan, muhterem protokol, aziz milli görüşçüler, davamızın, hak davanın yılmaz fedaileri, cefakar, vefakar kahramanları, hanım kardeşlerim, geleceğimizin teminatı, hatta tüm insanlığın geleceğinin teminatı, sevgili gençler, hepinizi öncelikle hürmetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerinize olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, sizlere Türkiye'mizden, Mevlana'dan selam getirdim. O Mevlana ki gel diyordu, her neysen öyle gel. İster mecusi ol, ister putperest ol, gel diyordu, gel. Sizlere Yunus Emre'den selam getirdim. Diyordu ki Yunus Emre, diyordu ki biz gelmedik davi için, bizim işimiz sevgiyle. Öbür taraftan Hacı Bektaş Veli'den selam getirdim sizlere. Diyordu ki o büyük veli, bin defa zulme uğrasan da bir defa zalim olma. Sevgili muhterem kardeşlerim, sizlere bütün mücadelemiz tüm insanlığın saadeti için, selameti için, kardeşliği için diyen merhum Erbakan hocamızdan selam getirdim.
Evet, sizlere, sizlere tüm insanlık için, bütün insanlık için bir muştu, bir müjde olan milli görüşten Saadet Partimize selam getirdim. O milli görüş ki kökü iman, gövdesi amel, dalları sabır, meyvesi hak ve adalet, ruhu ise, ruhu ise samimiyet ve ihlastır. Değerli dostlarım, bu duygularla diyorum ki kardeşlik ve dayanışma günümüze hepiniz hoş geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Can kardeşlerim, milli görüş erleri, karşılaştığınız güçlerin, zorlukların elbette farkındayız. Bu sizin yanlışınız değildir. Hak davanın önüne her zaman bir takım güçlükler, bir takım engeller konulmuştur. Bu engeli koyanlar, size zorluk çıkaranlar, emin olun kendilerine kötülük yapıyorlar, kendilerine kötülük yapıyorlar. Nasıl mı? Can dostlarım, aziz kardeşlerim, bu yolda yürürken, hak davayı temsil ederken Hazreti İsa çarmıha çekilmedi mi? Bu yolda yürürken, hak davayı temsil ederken, insanları kurtuluşa davet ederken Hazreti Musa Aleyhisselam ülkesinden çıkarılmadı mı? Can dostlarım, hanımefendiler, beyefendiler, alemlere rahmet olarak gönderilen Bütün kainatın, bütün mevcudatın Haliki, maliki olan Cenab-ı Zülcelal'in Habibim, biz sana, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Estağfirullah. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn diye hitap etti. Hazreti Peygamber, Hazreti Peygamber hicrete, me, hicrete mecbur kalmamış mıdır? Dolayısıyla önünüze çıkan engeller sizi asla yolunuzdan alıkoymasın. Çünkü milli görüş hakkı hakim kılmak isteyen ekibin oluşturduğu görüştür. Çünkü milli görüş barış demektir. Milli görüş kardeşlik demektir. Milli görüş yardımlaşma demektir. Bu arada izninizle Avrupalı dostlara da seslenmek istiyorum. Avrupalı dostlarımız, biz bu kardeşlerimiz buraya kavga için gelmediler. Size yardım için geldiler. Üretmek için geldiler. Avrupa'yı kalkındırmak için geldiler. Aziz kardeşlerim, emin olun Avrupa size şükran borçludur. Türkiye size şükran borçlu. Dünya ekonomisine katkıda bulunduğunuz için dünya size minnettardır. Avrupalı dostlar, ey insanlık alemi, gerçekten barış diyen, kardeşlik diyen insaf sahipleri, milli görüşten, bu milli görüş teşkilatından korkmanız için hiçbir sebep yoktur. Çünkü bunlar öldürmek için değil, yaşatmak için mücadele ediyorlar. Ve, ve soruyorum sizlere, vicdan sahibi, insaf sahibi, aklı selim sahibi, herkese soruyorum. Avrupalı dostlar, on milyonlarca insanın hayatına mal olan, yüz milyonlarca insanın yaralanmasına yol açan Birinci Dünya Savaşı'nı Islam toplumu Milli Görüş Teşkilatı mı çıkardı?
Siz Avrupalı dostlar, can dostlarımız, yüz milyonlarca insanın hayatına mal olan, yine yüz milyonlarca çocuğun yetim kalmasına yol açan, yüz milyonlarca kadının dul kalmasına sebep olan İkinci Dünya Savaşı'nı Islam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı mı çıkardı? Şu an dünyayı yakıp yıkan, adeta baştan sona ateşe veren, ölüm kusan silahları Islam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı mı yapmakta? Elbette hayır. Diyoruz ki kısacası bir selamlama konuşması çerçevesinde daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. Ey insanlar! Ey Adem Aleyhisselam'ın torunları! Hangi kıtada olursanız olun, hangi millete mensup olursanız olun, hangi dine mensup olursanız olun, gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz. Aziz dostlarım, siz değerli kardeşlerim, bütün insanlığa iletin ki İslamsız saadet olmaz. Şu halde, şu halde bütün insanlığa, inanana, inanmayana rahmet olarak gönderilen rahmet peygamberinin son sözlerine kulak verelim. Buyuruyordu ki kainatın efendisi yüz yirmi dört bin hacıya, ashabım, sizlere öylesine iki emanet bırakıyorum ki siz onlara sıkı sarıldığınız müddetçe yolunuzu asla şaşırmazsınız. O iki emanetten birisi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Diğeri ise Resulullah'ın sünnetidir.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Milli görüşçülerin elindeki yegane silah bunlardır. Bunlardan da insanlık korkmamalıdır diyor. Bu duygularla hepinize ama hepinize en kalbi selamlarımı sunuyorum. İslam aleminin birçok beldesinden gelen, dünyanın birçok yerinden gelen siz değerli kardeşlerime en derin sevgilerimi, en derin saygılarımı sunuyorum. Gittiğiniz yerleri, gideceğiniz yerleri sizlere emanet ediyorum. Sizleri de kainatın halikine, malikine, Cenab-ı Zülcelal'e emanet ediyorum. Allah'a emanet olun efendim. Esselamu Aleyküm. Efendim, kardeşlerimiz çiçek lütfettiler. Biliyorsunuz çiçekler erkeklerden ziyade hanımlara daha çok yaraşır. Eğer izin verirlerse ben bu çiçeği hanım kolları başkanımıza takdim etmek istiyorum.
Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Mustafa Kamalak Bey'e programımıza teşriflerinden dolayı teşekkür ediyor, saygılar sunuyoruz.